Çok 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 teşekkür ediyoruz. Potansiyelinde hakikaten farkındayız ve açıkçası dürüst davranacağım. Bu kadar da beklemiyorum. Mesela 2013 grubundan 4 tane çocuğumuzu önümüzdeki hafta turnuvaya götüreceğiz. Yine birkaç tane çocuğumuz var, isim vermek istemiyorum. Muhtemelen 2 yıla kalmaz ailesiyle beraber alır Domaniç'ten götürürler diye düşünüyoruz. Çünkü biz Tavşan'da, Kütahya'da o yaş grubunda, o yetenekte, o futbol zekasında çocuk bulamadık. Ama Domaniç'te şu an iki tane var. İnşallah Allah yollarını açık eder. Bela kaza olmaz.
Biz her zaman Domaniç'in yanındayız. Domaniç'in yanındayız. Elimizden ne gelirse yapacağız. Çocuklarımız için, gençlerimiz için her şeyi yapmak istiyoruz. Altınordu'da köklü bir kulüp. Yani herkes tarafından biliniyor. Altyapısı en iyi olan kulüplerden biri bence Türkiye'de.
Evet, evet.
O anlamda Türkiye'nin her yerine yayılmış. İnşallah iyi futbolcular çıkar. Çıkmasa bile çocuklarımızın burada bir disiplin olması, spor yapması bile çok güzel. Biz de arkadaşlarımın yanınızdayız. Her türlü desteği vereceğiz. Dikkat edin. Sahamızı açtık, salonumuzu açtık. Biraz daha sosyal, yaşanabilir. Çocuklarımızın eğlenebileceği, eğlenirken gelişebileceği alanlar yaratmak istiyoruz biz. Biraz daha Domaniç'e vizyon koymak istiyoruz. Yani kişisel hesaplardan, kişisel çıkarlardan çok toplumu nasıl ileriye taşıyabiliriz? Bunun hesabındayız. Çalışmalarımızı yapıyoruz. LGS'yle başladık. Seneye üniversite kursu ve gündüz bakım evini de orada tamamlayacağız. Kapalı havuzumuzda yapacağız. Bu şekilde kapalı, olimpik bir havuz yapacağız. Soyunma odaları içinde olan çocuklarımızın da eğlenebileceği, sizlerin de girip yüzebileceği, gençlerin de gelip yüzebileceği yine bir sosyal görüntü yapacağız. Kadınlarımızla bir tiyatro kulübü kuracağız, amatör. Tiyatro yapmak isteyen her kadınımız geldiğinde orada yapacak. Yani Domaniç'i biraz daha sosyalleştirmek, güzelleştirmek istiyoruz. İnşallah Domaniç çok güzel olacak. Sloganımız buydu. Çok güzel bir Domaniç yaratacağız. Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Merhaba. Lan bu oyunu yaptın. Bir dahaki hafta bu kadar yatarsan sana yok ha. Tamam mı?